Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü Sahipsiz Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezimizde sahipsiz kediler için, sokak hayvanlarımız için, kedilerimiz için müşahede evimizin yapımı tamamlandı. Ekim ayının ortalarında başladığımız inşaatımız Ocak ayında bitti. Şu anda kedilerimizin iç dizaynlarında yapıldı. Kedi evlerimizin yaklaşık 104 metre, 100 metrekare alanlık bir alana oturan binamızda sahipsiz sokak hayvanlarında kedilerimize hizmet vermeye başladık. Burada güçten düşmüş, yaralı, bakıma muhtaç yavru kediler, büyük kediler tedavisi yapıldıktan sonra müşahede evimize alıyoruz. Müşahede evimizde de yine hayvanların bakımı ve beslemesi devam ediyor. Burada gelen vatandaşlarımız kedileri gezebiliyorlar rahatlıkla. Sahiplenmek istedikleri hayvanları da sahiplendiriyoruz. Sahipsiz sokak hayvanlarına çalışmalarımız dün de olduğu gibi bugün de aşkla devam ediyor. Aşkla sahipsiz sokak hayvanlarına hizmet vermeye devam ediyoruz.